Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Evde pizza yapımını göstereceğim sizlere. Çok basit bir şekilde yapacağız. Hemen yapımına geçelim. Öncelikle kanalıma hala abone değilseniz sizden abone olmanızı çok rica ediyorum. Kanalım yeni. Yeni videolar paylaşmak için sizin desteğinize ihtiyacım var. Ben sebzeli yaptım. Mantarları şöyle ince ince doğruyorum. Küçük küçük istediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. Evde kendimiz pratik bir şekilde yapabiliriz. Biberleri de ince ince doğrayalım. Kapya biberiniz varsa şu kırmızı biberden ondan da doğrayabilirsiniz. Bende biber yoktu. O yüzden koymadım. Varsa eklerseniz çok güzel olur. Yakışır. Kırmızı kırmızı. Soğanı da ince ince küçük küçük yemeklik olacak şekilde doğrayalım. Domates de güzel yakışıyor pizzanın üzerine. Dışarıda pizza çok pahalı. Evde istediğiniz gibi yapabilirsiniz. İstediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. Konserve mısır almıştım. Dediğim gibi istediğiniz malzemeyi ne seviyorsanız onu kullanın. Siyah zeytinlerin çekirdeklerini aldım. İkiye bölerek o şekilde hazırladım. Hafifçe yağladım tepsiyi.
Yağlı kağıdı güzelce seriyorum.
Şarj başlatılıyor. Lütfen toz haznesini zamanında temizleyin.
Robot süpürgemle işi bitirdi bu arada. Kağıdı da güzelce yerleştirdik. Evde salam vardı. Salam ilavesi yaptım. Sucuk da ekleyebilirsiniz. Ben Sütaş'ın kaşar peynirini kullandım. Mozzarella peyniri olur, pizza peynirleri. Artık hangisini kullanırsanız. Büyükçe bir tasa aldım. Hepsini bir karıştıracağım. Biraz yağ gezdirdim. Tuz ilavesi yaptım. Pul biber de ekleyebilirsiniz. Ben unutmuşum. Pul biber çok güzel oluyor arkadaşlar. Pul biber ekleyebilirsiniz. Güzelce harmanlayalım, karıştıralım. Bir kenara alalım. Tezgahımıza unu serpelim. Fırından hazır ekmeklik hamur aldım arkadaşlar. Çok güzel oluyor bununla. Hiç pizza hamuru yoğurmaya uğraşmayın. Ekmek hamuruyla gayet de güzel oluyor.
Ani misafir geleceği zaman da bu şekilde yapabilirsiniz. Hemen fırından hamur alıp merdane ile inceltelim, açalım. Yorumlarınızı bekliyorum. Olumlu, olumsuz. Fikirlerinizi benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Birbirimizden öğrenecek çok şeyimiz var. Tepsiye güzelce yayalım. Bu 2 ekmeklik hamurdu. 2 ekmeklik hamurdan bir tepsi oluyor. Normal fırın tepsisi, baklava tepsisi. Çatalla güzelce delelim. Çok kabarmasın diye. Ben üzerine ketçap sürdüm. Siz pizza sosu satılıyor marketlerde, onu alabilirsiniz. Domates sosu falan kendiniz de yapabilirsiniz. Domates sosu kullanabilirsiniz. Hemen sosun üzerine kaşar peyniri serebilirsiniz. Ben sersem iyi olacaktı ama unuttum. Neyse ki sebzelere kaşar peynir karıştırmıştım. Bütün sebzeyi güzelce yayalım. Bol malzemeli. Evde istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Hazır pizzaların üzerinde genelde malzeme çok az oluyor. Çok az kullanıyorlar. Sanki üzerine malzemeyi sayarak koyuyorlar. Bu şekilde bol malzemeli. En üzerine tekrar kaşar serpiştirdim. Pul biber ekleyebilirsiniz. Üzerine serpebilirsiniz. Fırına sürüyoruz. Oldukça kolaydır pizza yapımı. 180 derecede pişirdim. Daha sonra üzeri hafif kızarınca sebzeler de yumuşamış, pişmiş oluyor zaten. Daha sonra da dilimlemeye geçtim. Yemeğe hazır.
Ben pizza yaptığım zaman arkadaşlar 2 gün üst üste pizza yapıyorum. Çünkü malzemeyi biraz fazla alıyorum. Mantarı falan fazla oluyor. Hazırlıyorum. Bir gün sonra bir daha pizza yapıyorum. Yapacak olanlara kolay gelsin diyorum. Güzel bir pizza oldu. Tavsiye ediyorum. Yapacak olanlara kolay gelsin. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.